Tabii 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 tabii. Tabii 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 tabii. Tabii. Ben varım. Selim var. Sonra Turgut. Metin de var, Metin de var. Süleyman Kargı, Hikmet. Aa, Hikmet de var. Hikmet de var, var var. Meyhanedeyiz. Meyhanede içiyoruz. Dört büyük roman, üstüne iki şişe şiir içmişiz. Nasılız biliyor musun? Ben Romanlarda Yaşayanlar diye yeni romanım var. Romanımı anlatıyorum. Süleyman Kargı büyük bir ciddiyetle dinliyor. Selim, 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 Selim <laughs> her zamanki gibi alay ediyor, alaycı. Hikmet, Hikmet, Hikmet Bilge'yi düşünüyor. Bilge'yi düşünüyor. Metin, Metin içmeye devam ediyor. Biraz daha patlıcan salatası söylüyor. Sonra Coşkun geliyor. Ey zavallı milletim diye onun meşhur tiradı var yani. Onu söylüyor. Ben, ben, ben diyorum. Ben öldüm. Ben diyorum. Ben öldüm. Öldüm diyorum. Ama yaşamaya devam ediyorum diyorum. Kimseye dinletemiyorum. Kimse dinlemiyor beni. Kimse dinlemiyor beni. Dinletemiyorum kimseye. Dinlemiyorlar beni. Dinlemiyorlar beni. Dinlemiyorlar beni. Dinlemiyorlar. Dinlemiyorlar beni. Dinlemiyorlar. Dinlemiyorlar beni. Dinlemiyorlar beni. Dinlemiyorlar. Dinlemiyor. Dinlemiyorlar.